Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Baba.
Tam buraya değil ha. Dört tane dört tane almasın.
Sağ.
Yavuz. Kolay gelsin. Poşeti aç.
Arkadaşlarımız döner yerine tulum peyniri kesiyorlar. Tabii arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu çok değerli bir şey. Biliyorsunuz Erzincan tulum peyniri Avrupa Birliği coğrafi işareti alan bizim Türkiye'deki nadir ürünlerimizden birisi. Bugün Ergan Dağı'nda sordum, döner mi taksaydık daha çok giderdi, tulum peyniri mi? Arkadaşlar dedi tulum peyniri daha hızlı gidiyor. Bu da bizi sevindirdi. İnşallah şimdi tarım müdürümüz, bütün arkadaşlarımız burada. Bu tulum peyniri üzerinden neler üretebiliriz? Mesela bunun cevizlisi, fıstıklısı. Bizim biliyorsun Kemaliye çok güzel ekmeğimiz var. Ona da tescil müracaatı yaptık. Onlarla beraber yeni denemelerle yeni ürünler ortaya çıkarmaya çalışacağız. İnşallah Ergan Dağı'nda Erzincan'ın gastronomisini halkımıza sergilemek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ben öncelikle tarım müdürümüze, efendim söyleyeyim ve işletme sahibimiz Nurettin Bey'e, başkanımıza, birlik başkanımıza, herkese teşekkür ediyorum. Beraber, birlikte Erzincan'ın değerlerini yüceltmeye, iyilikleri çoğaltmaya devam edeceğiz. Dünyanın cinnet geçirdiği bir süreçte Erzincan'dan inşallah bu güzellikler her yere yayılacak.
Gerçekten. Çok tutuluyor. Ciddi mi diyorsun? Bunun şeyini mi yapsak acaba? Yani çarşıda da bunu satmanız lazım. Hiç görmüyorum.
Bir adım geri geçsen olur mu?
Ben biraz solağım, senin gibi değilim.
Hı.
Evet. Şöyle getireceğiz değil mi? Şuradan tutacağız. Dürüm. Dürüm yapmasını bilmiyor. Evet. Biliyor mu gençler?
Bilmiyor.
Niye bilmiyor? İşte çocuklarda davranış oluşmuyor. Bizim bunu öğretmemiz lazım. Var mı aranızda genç? Bir genç bulun bakayım. Gel bakayım, gel yap bakayım.
Geç.
Gel bunu yap bakayım nasıl yapacağım. Bir alkışlayalım ama. Vallahi çok güzel yap. Yaş kaç? Vallahi tebrik ediyorum. Evet. Madem bir dakika dur sardın, kendi sardığını sana. <laughs> Var mı başka bir genç? Bir tane daha mı? Ha? Hadi yap bakayım. Nasıl yapacaksın?
Gel bak.
Tamam yap bakalım.
Sen şey yap, ben ona göre kadrajı alıyorum.
Nasıl yapacağım? Vallahi helal olsun. Erzincanlılar biliyor. Evet, bravo. Şimdi şunu da şöyle yaptık. Gel bakalım. Gel bakayım. Dürüm yapmasını biliyor musun? Gel bakalım. Şunu mesela şunu şu peyniri bunun arasına koyup saracağız. Nasıl yapacağız? Hadi yap bakalım. Hadi. Alalım şunu. Ben sana yardımcı olayım. Şunu aldım. Şuraya koydum. Biraz da delik bu. Biraz şu tarafa getireyim bunu. Hadi sen yap. Evet. Çok güzel. Tebrik ediyorum. Devam. Biraz daha sert. Sert, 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 sert. Şimdi bak herkes seni alkışlayacak bak. Nasıl alkışlıyor. Bunu sana ikram edebilir miyim? Evet. Vallahi tebrik ediyorum. Buyur. Afiyet olsun. Niye öyle moralin bozuk senin? Evet, gazetecilere verelim. Getir Ahmet'e verelim. Gazetecilere biraz torpilli olsun değil mi? Evet. Ahmet.
Sağ olun efendim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ver bakalım. Peki dostum. Evet. Tunceli Valimize tescilli tulum peyniri
Kolay gelsin.
Sağ olun. Bizim burada bu bizim lavaş.
Güzel kızı, hem kalpsiz hem kalp hırsızı, göremezsem o güzel yüzünü
Bir de üzüm. Bize meşhur. Evet. Ver onu bir güzel bir şey yap şöyle. Hadi yap. Şunu bir sar bakayım. Hadi.
Dönerler daha. Evet.
Adem şu müziği az kıstır da bir röportaj da
Sağ
Hadi bir tane ver, bir tane sal da ver valime.
yapalım. Kürşat'a söyle abi.
İkram edelim hadi.
Biraz katılım az, enerjimiz düşük gibi. Öyle görüyorum herkesi. Isınmak için biraz hareket etmeniz lazım. Değil mi Kürşat?
Çocuklarımız hemen şey derlerse kaysınlar.
Özellikle senin.
Abi çok fazla yeme bunu.
Şu elleri havaya kaldırabiliyoruz değil mi? Jump ufaklar. Biraz ses duyuyor, evet.
Evet, tabii biz bir tarafımız Ovacık, bir tarafımız Erzincan. Biz Ergan Dağı'na yabancı değiliz. Hem komşu vilayetiz hem de 2006 yılında burada görev yapma fırsatı bulduk. Erzincan Otlukbeli Kaymakamlığımız var. O dönemlerde Ergan Dağı bir hayaldi. Ancak şu anda memnuniyetle görüyorum ki bu hayal çok güzel bir şekilde gerçekleşmiş. Ben başta kıymetli valim olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Şimdi bizim de hemen yanı başında biz bir aydır hani zemin rengini hiç görmedik. Kar yağışı hala devam ediyor şehirde. Hemen yanı başında Ovacık var. Ovacık Kayak Merkezimiz var. Ovacık Kayak Merkezi tabii buraya göre daha mütevazi bir merkez. Bunlar ülkemiz açısından çok önemli değerler gerçekten. Bugün Erzincan doğasıyla bir markayken Ergan Dağı bu marka değere ayrı bir katma değer kattığını memnuniyetle görüyoruz. Bunlar şehirleri birlikte değerlendirmek lazım. Şimdi yaklaşık bir ay önce bir televizyon programı yaptı. Televizyon programında şunu ifade etmiştim. Turizm sadece bir şehrin turizmiyle olmaz. Bölgesel turizmleri çalışmak gerekiyor. Bir gün vatandaşlarımız Erzincan'a vakit geçirirken ikinci gün Tunceli'de, üçüncü gün Elazığ'da vakit geçirebilmeli. Malatya'dan giren vatandaş Elazığ'dan, Tunceli'den sonra Erzincan'a gelebilmeli. 4 günlük, 5 günlük programlar yapmalı. Çünkü turizmde bir ilde var olan diğer ilde eksik olabiliyor. Bir ilde eksik olan diğer ilde daha artı durumda olabiliyor. Ben gerçekten Erzincan memleketimizin çok önemli bir şehri ve doğasıyla, insan yapısıyla çok güzel bir şehir. Ergan Dağı da buna apayrı bir güzellik kattı. Memnuniyetle gördüm. Yine söylüyorum, 2006 yılında Ergan Dağı bir hayali vardı. Ergan Dağı'da bir kaya merkezi yapalım mı diye. O dönemlerde hatırlıyoruz bizler de. Ama bugün bunun gerçekleştiğini görmek bizi de ayrıca mutlu ve memnun ettiğini ifade etmek istiyorum. Emeği geçen herkese, başta kıymetli valimiz olmak üzere tebrik ettiğimi, teşekkür ettiğimi ifade etmek istiyorum.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.